Hepinize selam arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Bugün sizinle birlikte katil makyajı yapıyoruz. Katil makyajı isteğini bir yorumda görmüştüm. Son videomun yorumunda. Biri katil makyajı yapar mısın yazmış. Ben bugün katil makyajı yapacağım. Yani aklımda hiçbir şey yok. Kendi kafama göre bir şeyler uyduracağım. Bakalım nasıl olacak. Biri de Korean Girl, yani Kore kızı makyajı yapar mısın? Yaparım. Bu videodan sonra da onu yapayım bence. O zaman başlayalım hadi. Şimdi tabii ki her videomun olmazsa olmazı kapatıcı. Kapatıcımızdan başlıyorum. Bu sefer her yerimi kapatmam lazım. Ruh gibi bembeyaz olmam lazım. Şimdi ruh gibi bembeyaz olmanın katillikle ne alakası var derseniz, katiller böyle biraz soğukkanlı olurlar. Öyle böyle çok şeyli olmazlar. İnsanlarla böyle içli dışlı olmazlar. Biz öyle bir katil olacağız arkadaşlar. Öyle çok şey bir katil olmayacak. Böyle soğukkanlı, sessiz, böyle gizemli. <laughs> Öyle düşünün yani. Hani kapatalım. Kapatalım. Ha, bu arada geçen videomda şey dedim. En yakın zamanda eyeliner alacağım dedim. Aldım. <laughs> En yakın zamanda eyeliner alacağım dedim. Gittim ertesi günü aldım. Sözümde duruyorum arkadaşlar. Sözümde duran bir insanım arkadaşlar. Gir kameranın dibine gir yani. Allah'ım yarabbim ya. Geçen videomda biri şey yazmıştı. Bence yaşına göre ürünler kullanmalısın. Zaten aşkım ben öyle her gün makyaj yapan bir insan değilim. Yani sırf size video çekmek için makyaj yapıyorum. Onun haricinde günlük hayatımda kapatıcı falan kullanmıyorum yani. Sadece maskara, bir de kirpik kıvırcısı, bir de dudak kalemi yani. Bunları kullanıyorum. Öyle kapatıcıdır, allıktır, böyle fardır, bilmem nedir. Öyle şeyler kullanmıyorum yani. Bunu da belirtmek istedim. Sırf size video çıkarmak amacıyla yapıyorum böyle şeyleri yani. Onu da bir söyleyeyim dedim ben. Açıklık getireyim dedim yani. O konuda şüpheniz olmasın. Şimdi evet, kapattık her yerimizi. Ruh gibi bembeyaz olmasa da kapattık yani. Şimdi arkadaşlar düşüneyim.
Evet, düşündüm. Şimdi neyden başlıyoruz biliyor musun? İlk önce dudaktan başlayalım. Ya da dur neyden başlasak ya? Gözden. Her zaman gözden. Bak. Göz, cilt, dudak. En son budur. Budur abi. Şimdi umarım arkadan ışık yansımıyor olur ya. Arkadaşlar sırf şu perdeden, arkamda şurada perde var bu arada. Sırf oradan ışık yansıyor diye aynayı çevirdim. Normalde ayna şurada. Ben buraya koydum aynayı. Neyse. Şimdi ilk olarak gözden başlayalım arkadaşlar. Bu arada ben şu makyaj malzemelerimi buraya dizeceğim. Ki alırken kolaylık olsun. Dayanamıyorum. Allah bana rahmet ve sabır versin. Diliyorum yani. Sadece bunu diliyorum şu hayatta ya. Neyse. Fırçalarımızı da şuraya bir çıkaralım. Olmayacak çünkü böyle yani. Fırçaları da çıkar şuraya. Lan ne oluyor, tövbe estağfurullah. Aa. Bugün bende bir şey var arkadaşlar. Dokunduğum her şey yıkılıyor yemin ederim. Neyse. Şimdi saçımı bir bağlayayım da daha kolay olur benim için. Bu arada arkadaşlar saçım yoluk yoluk. Saçımı bağlayayım da benim için daha çok kolaylık olur. Bu arada arkadaşlar saçım yoluk yoluk. Maalesef kötü saç günümdeyim. Kusuruma bakmayın. Tamam. Bu arada saçımın şuralarını örmüştüm. Bunu yamuk örmüşüm galiba. Çok komik duruyor. Neyse şimdi başlayalım. İlk olarak gözden başlayacaktık değil mi? Evet. Çekil kenara be. Gözümüze siyah bir efekt vermemiz lazım. Böyle gözler biraz ağlamaktan akmış gibi olacak. Ama bir yandan da böyle auralı bir kadın olacağız. Şimdi koyu renkler kullanıyoruz. Makyaj fırçası. Fırçalarını falan alalım da. Bunları kullanacağım. Şu kahverengi.
Bir dakika gidin.
Tamam. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen gösteriyorum size arkadaşlar. Şuradan şu beyaz rengi alıyorum. İyice bula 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 buladık.
Görüyor musunuz bakın. Bunun abartısını alıyorum. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi gözümü morartmış gibi yaptım. Şimdi arkadaşlar şu tonlarda tamamdır arkadaşlar. Bu şekilde oldu gözlerimiz. Şimdi gözümüze korkuyorum, eyeliner çekeceğim. Aldım. Açalım. Bu şekilde görünüyor. Abi çok korkuyorum ya. Bunu aynaya bakarak çekeyim arkadaşlar. Siz de şuraya alayım. Bekleyin. Şimdi arkadaşlar kamera aynanın arkasında. Ama beni çekiyorsa sıkıntı yok demektir. Şimdi eyelinerımı çekiyorum. Hazır mıyız gencolar? Bismillahirrahmanirrahim.
Şirin cane vakte esto şidilane.
Şuraları bilerek kararttım bu arada arkadaşlar. Çünkü şey olsun diye böyle karanlık imajı versin diye bilerek kararttım yani. Onu söyleyeyim. Şimdi kamerayı geri çeviriyorum. Şu anlık bu şekilde duruyor. Birazcık abartı sürdüm bu arada. Evet, kabul ediyorum bunu. Çünkü ilk denememdi yani. Bu kadarcık olur bence. Bence ilk denememe göre gayet iyi bu arada. Bana göre yani. Siz tabii ki yorum yapabilirsiniz kendi düşüncenizde. Şimdi bu arada tableti aldım. Birazcık örnek bakacağım. Hem size göstermiş olurum. Çünkü şu an tam olarak ne yapacağımı <laughs> bilmiyorum yani. O yüzden birazcık şuradan örnek alayım dedim. Şimdi katil makyajı yazalım. Pinterest'ten bakacağım bu arada. Burada bir tane bulmuştum ama işte kaybettim galiba onu ya. Heh, buldum işte burada. Bakın bu makyajı yapacağım arkadaşlar. Ay ışık vuruyor, bir dakika. Şöyle.
Bu şekilde. Bu makyajı yapacağız. Şimdi arkadaşlar kız bakın gördüğünüz gibi eyeliner'ı daha da abartmış. Ben o kadar abartmadım gördüğünüz gibi. Bu şekilde dursun benimki. Şimdi şu gözlerin üzerine ne yapmış? Kırmızı. Böyle koyu kahverengi renk tonlarında yapmış. Şimdi hemen biz de yapıyoruz tabii ki, kaçar mı bizden? Şunu kullanıyorum. Tam bir kan kırmızısı. Bakar mısınız? Çok güzel durdu gerçekten. Siyahla ben kırmızıyı çok yakıştırıyorum zaten. Çok güzel renkler ikisi de. Bakar mısınız? Şuraya da hem şey olmuş oldu. Bakın bu şekilde duruyor şu anda. Bakın hatta kadın şu göz altlarında da var. Oraya da şey oldu bunlar. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar dudağımıza geçemiyoruz. Geçiyoruz.
Geletir ya bandırma kız. Geletir ya.
Geçiyoruz, dudağımıza geçiyoruz arkadaşlar. Yani geçiyoruz yani. Şimdi dudak önemli bir kısımda arkadaşlar. Dudak makyajın %50'sini kapsayan bir rötuştur. Bunu anlatayım size. Şimdi ilk olarak Sephora'nın Soft Matte'ine bu kaç numara? 4 numarasını kullanıyoruz. Bu arada. Şöyle rengi de bu şekilde pembe gibi durabilir ama pembe değil bu arada. Bunu kullanıyoruz. Elimize alalım. Sonrasında buradan bakıyorum. Plump Up'ımız. Gördüğünüz gibi. Sonra şu tonlarda bir koyu ruj. Bunun numarası yazmıyor bu arada. Sonrasında şuradan açalım. Şu renkte. Bu arada bu da pembe değil. Kamerada niye her şey pembe duruyor bilmiyorum. Bu renkte bir şey var. Rujum var. Bunları Benim videolarımda niye bir şeyler düşüp duruyor abi, bak sinir olmaya başladım ha. Neyse bunları kullanacağız arkadaşlar. Buraya ayıralım bunları. Bakın şuraya ayırdım gördüğünüz gibi. Şimdi ilk olarak bundan başlıyoruz. Öyle çok cırtlak bir kırmızı renkte rujum yok. Aa! Bir dakika bir dakika. Kırmızı renk... Kırmızı ne ya? Kırmızı renk ruj demişken arkadaşlar. Sen ne güne varsın? Ne güne varsın sen? Sürüyoruz. Bunu altına sürüyoruz tabii. Öyle bir kırmızılık versin. Böyle olmayacak. Böyle katil mi olur Allah aşkına? Şimdi bunu üstüne uyguluyorum. Ay. Şöyle. Tamam. Şunu kullanmayacağım arkadaşlar. Dudağımı ağırlaştı resmen. Çünkü kızın ruju biraz böyle mat. Bakın. Dur şimdi. Benziyor muyuz? Neyse. Şimdi kızın şuralarından böyle şey akmış. Onun adı neydi ya? Neyse. İşte bir şey akmış yani. Onu da ojeyle yapacağız. Bu arada merak etmeyin, ojeyi çıkaracağım tabii ki. <laughs> Da ojemi açamıyorum. Bir dakika arkadaşlar. Aa, açılmıyor lan bu. Bu niye açılmıyor? Dişim iyi. Tamam, sağlam. Bu niye açılmıyor bilmiyorum. Kurumuş galiba. Çok uzun zamandır kullanmıyorum ben bu ruju. Bununla mı yapsak? Şöyle bir rengini göstereyim. Bu da turuncu gibi duruyor ama turuncu değil. Bu renk. Bununla yapalım ya. Ne olacak? Şimdi.
Şuna bakar mısınız? Bu şekilde duruyor. Şu ruju bir verin. Bir şeye bakacağım çünkü. Oha, inanılmaz iyi durdu şu an. Bakın şundan bile iyi durdu bence. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Şu olmazsa olmaz kesikleri. Olmazsa olmaz kesikleri yapıyoruz. Hazır mıyız? O kesikleri neyle yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Bununla. Abi bu niye her şeye yarıyor? Şimdi bunu açalım ilk önce tabii. Bu da ne kadar yavaş açılıyor ya. Şuna bakar mısınız? Çok yavaş açılıyor. Neyse. Şimdi bu alnının şuradan buraya, buradan da buraya. Tamam. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Bu şekilde oldu. Kapan artık. Şükürler olsun. Bu şekilde duruyor. Hala şu çenemi gevşetemiyorum. Bu şekilde duruyor. Şimdi o siyahlıkları neyle yapıyoruz biliyor musunuz? Dudak kalemime. Yoksa şöyle bir tane göz kalemim var. Minnacık, bakar mısınız? Ama bu açılıyor mu tabii, o da var. Açılmıyormuş. O zaman abi niye hiçbir şeyim açılmıyor benim? Bunu da zar zor açtım ha. Da bu belli olacak mı? Belli olmuyor ki oğlum. Buna siyah bir şey lazım. Böyle olmaz. Siyah bir şey eyelinerla mı yapalım? Ona yapalım. Ne yapalım artık? Keşke göz kalemi açılsa yani. Çok isterim bu arada. Şöyle.
Bu şekilde duruyor. Sizce nasıl oldu arkadaşlar? Ben beğendim şahsen. Diğer tarafa da. Şuraya da şöyle. Biraz siyahlıklar ekleyelim. Nasıl fikir? Bu şekilde oldu. Arkadaşlar. Allah'ım yine bir şeyim düştü. Bak kaç oldu arkadaşlar videoda sayın yani. Kaç kere bir şey düştü. Öf neyse. Şu pembelik alıyoruz. İyice sürtüyoruz. Göz altlarımız şişmiş, morarmış. Her şey olmuş bizim göz altlarımıza. Her şey olmuş. Aç şöyle. Aa, bu arada biz neyi unuttuk arkadaşlar? Tabii ki de maskarayı abi. Maskarayı unuttuk. Şaka mı? Evet arkadaşlar bu şekilde duruyor. Başka eklemek, burnumuzu yapalım bir de. Ve burnumuzun ucuna birazcık kızarıklık gelmesin. Şuradaki beyaz çok etkili bu arada. Şu beyazı kullanalım. Evet bu şekilde oldu burnumuzun ucu da. Evet arkadaşlar bu şekilde oldu katil makyajım. Hatta durun bir dakika. Şuraları birazcık şöyle şey vermek istedim ben.
<laughs> Sonunda katil makyajım bitti. Sizce nasıl oldu? Bence güzel oldu. Ama ben sadece şu gözümü çok beğenmedim. Onun dışında bence her şey mükemmel oldu gibi geldi bana. Gözüm harici her şey bence çok güzel. Sizce nasıl oldu? Yorumlara yazın. Puanlayın yani. 10 üzerinden diyelim. Puanlayın. Ben açıkçası beğendim. <laughs> Günlük hayatta kullanır mıyım? Hayır. Bu şekilde oldu. Arkadaşlar bakın dudağım o kadar ruj sürmüş ki dişime bile bulaşmış. Bu şekilde duruyor. O zaman kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hepinize kocaman öpücükler benden. Öptüm.